Yavaş yavaş amca, oldu mu? Acele etme. Dur. Ekmek bitti mi?
Ne yok?
Bak. İki seferlik şey kaldı. Bak Turgay'ı ararım bak. Amcam benim. Acele etme. Yaşa sen amca. Seni sevdim ben şimdi.
Allah abi. Dişlerini takma.
Tamam. Acele etme. Yavaş yavaş ama sakin sakin. Bir de su içelim mi? Hı? Hiç mi?
Yeter.
Tamam. Tamam amca. Sıkıntı yok. Hiç acele etme bak. Vereyim ekmek. Amca çok az kaldı.
Onun hatırı için yiyeceğim.
Sağ ol amcam benim. Senin ellerinden öperim amcam benim.
Estağfurullah.
Amcam benim. Buyur amcacığım.
Ya ağır gitti.
Acele etme. Yavaş yavaş. Oy. Ama bugün iyisin Hüseyin amca.
Böyle iyiyim.
İyisin iyisin.
Gece çok perişandım ya.
Amca ben de bu gece ben hiç iyi değildim amca. Ben 2 gündür balgam söküyorum. Gördün değil mi gündüz şey yaptığımı? Çok perişandım ben 2 gündür.
Sana malın şeyi nasıl bilmiyorum ki.
Ben akciğerden yatıyorum amca. Akciğerden.
Allah Allah.
Hı hı.
Sigara içmedim değil mi hiç?
Hı?
Sigara içmedim.
İçtim çok.
Çok.
25 sene. 25 sene.
Ne çuval içtin?
Hüseyin amcacığım bir de şunu aldığımda bitti Allah'ın izniyle. Sana çok teşekkür ederim amcacığım benim. Maşallah yoğurdu da bitirdin.
Süt ve süt içmiyorum. İnsan oranı.
Ne içmiyorsun?
Tuvalete çıkarım.
Ne içersen?
Dursun. Sabah içerim.
Ney?
Sütü.
Ha tamam tamam. Tamam oldu amca. Ne oldu? Açıklayacağım.